Merhabalar kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlerle İslam dininde tevekkül konusunu işleyeceğiz. Bu konumuz da manevi destek anlamında gerçekten büyük bir öneme haizdir. Kıymetli kardeşlerim, sizlere Yüce Rabbimin bir ayet-i kerimesiyle tevekkül konusunu anlatmaya çalışacağım. Ali İmran Suresi 159. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, Allah'ın rahmeti sayesinde onlara karşı yumuşak oldun. Şayet kaba, katı kalpli biri olsaydın etrafından dağılıp giderlerdi. Onları affet. Onlar için bağışlanma dile. İşlerinde onlarla istişare et. Bir konuda karar verdiğin zaman Allah'a tevekkül et ve onu uygula. Çünkü Allah tevekkül edenleri sever buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim,